Netflix'in dünya çapında ses getiren Kore dizisi Squid Game'in 3. sezonu 27 Haziran'da Netflix'te yayınlanacak. Büyük beklentilerin olduğu final sezonu için ilk fragman geçtiğimiz hafta yayınlandı. 456 numaralı oyuncu ile Frontman'in hesaplaşmasını izleyeceğimiz son sezonun fragmanı bize olacaklar hakkında birkaç ipucu verdi. Hatırlayacak olursanız 456 numaralı oyuncu insanların ölümüne oynadığı bu oyunu kimlerin organize ettiğini bulmak ve bu sistemi çökertmek için yeniden oyuna dahil olmuştu. Bunun yanında Frontman de maskesini çıkararak oyunlara katılmıştı. Bunu 456 numaralı oyuncunun güvenini kazanmak ve gerektiği zaman onu durdurabilmek için yapmıştı. İkinci sezonun sonunda 456 numaralı oyuncu yanına toplayabildiği arkadaşlarıyla isyan çıkarmış fakat Frontman'in ihanetiyle bu planı son bulmuştu. Ben ikinci sezonun finalini tam bir son gibi göremiyorum. Yarıda kalmış bir hikaye izledik biz aslında. Zaten son iki sezon baştan beri tek bir uzun hikaye olarak kurgulandı. Bu nedenle bölerek bize sundular. Şimdi bizi 3. sezon için birkaç soru bekliyor. Oyunlar devam edecek mi? Fragmanın başında maskeli görevlilerin bir tabutla oyuncuların kaldığı yere geldiğini görüyoruz. Ardından tabutun içinden 456 numaralı oyuncu çıkıyor ve kendisi hala hayatta. Bundan kısa bir süre önce 456 numaralı oyuncu Frontman'in elindeydi. Frontman isteseydi onu öldürebilir ya da uyutup oyunların oynandığı adadan gönderebilir ve bir daha orayı bulmamasını sağlayabilirdi. Ama Frontman 456 numaralı oyuncuyu yeniden oyuna sürmeyi seçiyor. Bu da ölümcül çocuk oyunlarının hız kesmeden devam ettiğini gösteriyor. Peki 456 numaralı oyuncu bundan sonra nasıl bir ruh hali içinde olacak? Artık kendisinin çok kritik bir yol ayrımında olduğunu biliyoruz. Ne yapmaya karar verecek? Mücadelesine devam mı edecek yoksa pes mi edecek? Sadece kalan oyunlara odaklanıp oradan kurtulmayı düşüneceğini de sanmıyorum. Bence hala o oyunların arkasındaki kişileri bulmak ve bu sistemi yok etmek istiyor. Fakat başarısız isyan girişimi sırasında birçok arkadaşını kaybetti ve artık orada baskı altında tutuluyor. Bunun onda bıraktığı etkileri kesinlikle gözlemleyeceğiz. Frontman de ona arkadaşça yaklaşarak onu kandırmayı başardı. Bence bu sezon 456 numaralı oyuncu hiç kimseye güvenmek istemeyecek ve yalnız bir şekilde hareket edecek. Öncelikle 3. sezonda ne yaşanırsa yaşansın duygusal açıdan çarpıcı bir sezon olacağını düşünüyorum. Fragmanda yeni bir oyun görüyoruz. Oyuncular sakız makinesine benzeyen bir makineden kırmızı veya mavi toplar çekiyor. Bu şekilde oyuncular rastgele iki takıma ayrılmış oluyor. Bu da bizi son derece dramatik olayların beklediğini gösteriyor. Bu oyunda yaşlı kadın ile oğlunun farklı takımlarda yer alacağını görüyoruz. Yani oyunun sonunda ikisinden biri hayatta olmayacak. Fragmanda ayrıca bir zaman sayacı ve dar koridorlardan oluşan bir labirent görüyoruz. Oyuncular labirentin içerisinde yönlerini bulmaya çalışırken birbirlerini mi öldürmeye çalışacak ya da oyunculardan bazıları kaçacak, bazıları da onları bulmaya mı çalışacak? Bunu henüz bilmiyoruz. Ama bu oyunun diğer oyunlardan daha zorlayıcı olacağı bir gerçek. Bu oyun ve Squid Game'deki diğer oyunlardan ziyade 3. sezonun ana hikayesinin 456 numaralı oyuncunun bu sistemi yok etme çabasına devam etmesi olacağını düşünüyorum. Burada da önümüze diğer karakterler çıkıyor. 11 numaralı kadın gardiyanın önceki sezondan beri hikayede kilit bir noktada olacağını düşünüyorum.
Ve dizinin finali yaklaştıkça onun da rolü büyüyecek. Fragmanda da onu oyunların kayıtlarının bulunduğu arşiv odası tarzında bir yerde görüyoruz. Acaba kayıtların hepsini yok mu edecek? Ayrıca onun havalandırmayı gizlice kullandığını da görüyoruz. Bu sistemin içerisinde yer almayı bırakıp ona karşı olacak mı? Şu anda görünen bunu yapacağı yönünde. Ayrıca fragmanda Frontman'in kardeşi olan polisin karaya çıktığını da gördük. Ben onun sonunda adayı bulacağını düşünüyorum ve benim teorime göre 11 numaralı kadın gardiyanla bir şekilde işbirliği yapacaklar. Bunun dışında fragmanda kısa bir süre için VIP'leri gördük. Bence bu sezonda onları bize daha detaylı anlatabilirler. Hatta bu oyunun ortaya çıkış sürecine de değinebilirler. Fragmanda bir de oyuncular arasındaki hamile kızı görüyoruz. Fragmanın sonunda ise ağlayan bir bebek sesi duyduk. Bu da o kızın doğum yapacağını gösteriyor. Daha önce Frontman'in aslında hamile bir eşi olduğunu ve onu kaybettiğini öğrenmiştik. Oyunlardaki hamile kızın doğum yapması Frontman'in kendi geçmişiyle bağlantı kurup duygusal bir değişim yaşamasına sebep olur mu? Bu bir teori elbette. Ben hamile kızın doğum yapmasının hikayenin önemli bir anında yaşanacağını düşünüyorum. Ancak bu durum Frontman'i hiçbir şekilde etkilemez bence. Çünkü ilk sezonda kendi kardeşine ateş etmekten çekinmemişti. Bence Frontman inanılmaz bir biçimde duygusuz birisi. Hikayenin sonu hakkında konuşmak gerekirse ben Squid Game'in mutlu bir sonla biteceğine inanmıyorum. Yani 456 numaralı oyuncunun bu oyunun arkasındaki kişileri bulması, onları durdurması ve bütün dünyaya duyurması şu anda içinde bulunduğu durumu da düşünürsek bana pek mümkün gelmiyor. Bence hikayenin sonunda iyiler kazanamayacak ama bu sistemi organize eden kötüler de kazanamayacak. Yani dramatik ve yarı mutlu bir son bekliyorum. Neler olacağını hep birlikte bekleyip göreceğiz. Squid Game'in 3. sezonu 27 Haziran'da yayınlanacak. Sizin 3. sezonla ilgili düşünceleriniz ve teorileriniz nelerdir? Yorumlara yazın. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.